Herkes kendi türküsünü söyler bu şehirde. Sade kendi acısını ağlar. Herkesin tiyatrosudur bu şehir. Herkesin en yalandan sahnesi. Ve onun için bulunmayı bekler bu şehrin denizlerinde incilerin en sahtesi. Yine de yalan olduğunu bile bile her gün aynı oyun oynar bu şehrin insanları. Herkes kendi hikayesini en acıklı sansa da her geceyi pembeye boyar gündüzün yalanları. Bu mevsimde vitrinleri az sulu rakı gibidir bu şehrin. Her yudumun yalnızlığa uzanır. Yine de hızlı adımlar atılır, koşulur yalnızlığa. Herkes kendi türküsünü söyler yüzünde bir maskeyle. Her gün insanlığından bin defa utanır.
Dün gece bir aşkı gömdüm derine. Dün gece sensiz öldüm. Gözlerimi kapattım uyumadan. Düşümde seni gördüm. Sensiz olan.